Yesin bebeklerim, yesin. Yesinler kıtır kıtır. Hadi bakalım. Hı. Hı. Bebekler. Bebekler. Gel oğlum. Kıtır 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 yesinler. Hadi bakalım. Hı. Gel bebeğim. Hı. Hı. Bakalım. Yesinler içsinler bebekler. Hı. Oy benim kızım. Hı. Bebekler. Hı. Yesin benim oğlum, yesin. Kıtır kıtır. Ye bebeğim. Gelsin benim oğlum, gelsin. Gel kaplanım, gel. Gel. Hadi geç. Hı. Hı. Geç bebeğim, geç oğlum, geç. Hı. Geç gel. Gel burada ye, gel. Gel oğlum, gel ye, gel. Hı. Al, al ye hadi. Hı. Hı. Hadi yesin benim oğlum. Oğlum ye. Hadi bakalım. Hı. Bebeklerim. Oraya da su koydum. Burada da suyumuz var. Burada da çerez su. Heh, hadi bakalım. Ye bebeğim, ye bebeğim, ye. Ye benim gariban kızım. Ye gariban kızım, ye yavrum, ye. Bakalım. Hadi bakalım yesinler. Hı. Gel. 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 Oo, bebekler bebekler. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ha. Hadi bakalım yesinler. Sen orada ye bebeğim. Ha. Orada ye sen, orada ye. Ha. Gel oğlum gel. Gel burada ye, gel. Gel oğlum gel. Heh, gel bakalım. Gel. Gel. Hadi bakalım. Ha. Ye oğlum. Aa, kavga yok. Atacağım onu ye yavrum. Hadi bakalım. Ye bebeğim. Gel bebeğim. Oy. Gel bebeğim, gel kızım gel. Gel. Gel bebeğim gel. Gel. Gel ben sana ora, mamalarımız burada gel. Gel. Gel kızım. Gel. Koş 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 gel. Gel mamalar burada gel. Gel bebeğim kızım. Yesin. Gel su da iç. Bak. Gel kızım. Bak suyumuz da var. Ha? Suyumuz da var. Hadi bakalım.